Günlük dua, zikir ve amelleri anlatan ayeti kerimeler. Değerli kardeşlerim, gece ve gündüz yapılacak ve tekrar edilecek namaz ve benzeri ibadetleri bildiren birçok ayeti kerime vardır. Bugün sizlere gece ve gündüz evradını teşkil eden ayeti kerimelerden söz edeceğim. Allah Teala Furkan suresi 61

semada burçlar yaratan ve oraya ışık kaynağı bir güneş ve aydınlatıcı bir ay koyan Allah çok yücedir. Düşünüp ibret almak veya şükretmek isteyenler için gece ile gündüzü birbiri ardına getiren O'dur. Yüce Allah Müzzemmil Suresi 6-9. ayeti kerimelerde şöyle buyurmaktadır. إِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وَطْئًا وَأَقْوَى مُقِيلًا إِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا رَبُّ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ فاتخذه وَكِيلًا شِبِسِكِ gece ibadete kalkmak daha tesirlidir ve huzuru kalp ile okumaya daha müsaittir çünkü senin için gündüzde uzun bir meşguliyet vardır ey resulüm rabbinin ismini zikret ve bütün varlığınla ona yönel o doğunun da batının da rabbidir ondan başka ilah yoktur o halde onu vekil edin. Allah Teala İnsan Suresi 23 ila 26. ayeti kerimelerde ise şöyle buyurmaktadır. İnna nahnu nazzalna aleykel Kur'ane tenzila. Fasbir li hukmi rabbike ve la tuti' minhum asiman ev kafura. Ve zkur isma rabbike bukratan ve asila. وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلَةً طَو۪يلًۭا Ey Resulüm! Şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'i sana parça parça indiren biziz biz. O halde Rabbinin hükmüne sabret. Onlardan hiçbir günahkara ve nanköre itaat etme. Sabah akşam Rabbinin ismini zikret ve gecenin bir kısmında ona secde et, namaz kıl ve gecenin uzun bir kısmında da onu tesbih et. Yüce Allah, Taha Suresi 130. ayeti kerimede ise şöyle buyurur. Fasbir alama ma yekulun ve bi bihamdi rabbike qabla tulu'i şemsi ve qabla gurubiha ve min ana'il leyli fesebbih ve etrafen nehari alleket tarda, Ey Resulüm! O halde kafirlerin söylediklerine sabret. Güneşin doğuşundan evvel ve batışından evvel Rabbini hamd ile tesbih et, namaz kıl. Gecenin bazı vakitlerinde ve gündüzün çeşitli vakitlerinde de tesbih et ki Allah'ın rızasına nail olasın. Burada güneşin doğuşundan evvel diye buyurulması, gece kılınan farz namazlar, güneşin batışından evvel diye buyurulması da gündüz kılınan farz namazlardır. Ayrıca bu ayette gece saatleriyle, gündüzün çeşitli vakitlerindeki tabirler ile muhtelif vakitlerde kılınan nafile namazlara da işaret vardır. Bu sebeple ayetin hükmü hem beş vakit namazı hem de işrak, kuşluk, evvabin ve teheccüd gibi nafile namazları da kapsamaktadır. Allahu Teala Zümer Suresi 9. ayeti kerime'de şöyle buyurmaktadır. Emmen huve qanitun ana'el leyli's sa'ijden ve qaima yahzarul ahirete ve yercu rahmete rabbih. Hal yestebillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun inma yetezekkeru ulul elbab O halde kafirler mi hayırlıdır yoksa geceleyin secde ederek ve kıyamda durarak ibadet eden ahiretten çekinen ve Rabbinin rahmetini uman mı de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu Bunları ancak halis akıl sahipleri düşünüp öğüt alırlar. Allah Teala Secde Suresi 16 ve 17. ayet-i kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Tetecafecunubuhum anil medaci'e yedun rabbuhum khaufan ve tamaa ve mimma razaknahum yunfikun. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ Onların gece ibadet için yanları yataklarından uzaklaşır. Rablerine korku ve ümit ile dua ederler. Kendilerine verdiğimiz rızıktan da infak ederler. Artık yaptıkları salih amellere mükafat olarak kendileri için Gözlerini aydın edecek şeylerden neler saklandığını hiç kimse bilmez. Allahu Teala Zariyat suresi 15 ila 19. ayeti kerimelerde şöyle buyurmaktadır. İnnel muttaqine fi cennatin ve uyun. Ahizina ma atahum rabbuhum. İnnehum kanu qabla zalika muhsinin kanu qalilan min al ma yahjaun ve bil isharihum yastagfirun ve fi amwalihim hakkun lis-sa'il mahrum muhakkak ki takva sahipleri cennetlerde ve pınar başlarındadır o halde ki rablerinin ihsan ettiği şeyleri razı olmuş olarak alırlar çünkü onlar bundan önce dünyada iken güzel amellerde bulunurlardı. Onlar geceleri az uyurlardı ve seherlerde istiğfar ederlerdi. Onların mallarında dilenen ve yoksul kimseler için hak vardı. Allah Teala Furkan suresi 63 ila 67. ayeti kerimelerde şöyle buyurmaktadır. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما İnne ha sa'at ve muqama vellezina iza anfaku lem yusrifu ve lem yaqturu ve kana beyne zalika qawama Rahman'ın has kulları o kimselerdir ki yeryüzünde tevazu ile yürürler ve cahiller onlara fena bir söz söylediklerinde selametle derler onlar gecelerini Rablerine secde ve kıyam ile geçirirler. Ve onlar şöyle derler, Ey Rabbimiz, cehennem azabını bizden uzaklaştır. Şüphesiz onun azabı çok şiddetli ve devamlıdır. Şüphesiz orası ne kötü bir karargah, ne kötü bir makamdır. O Rahman'ın has kulları harcadıkları zaman ne israf ederler, ne de cimrilik ederler.'' ikisi arasında orta bir yol tutarlar. Değerli kardeşlerim bu ayetler Allahu Teala'nın takva üzere olan kullarının vasıflarını haber vermektedir. Bu zatlar Allah yolunda ibadetle, taatle çalışırlarken kendilerinin aleyhinde fena söz söyleseler Allah için onların bu eziyetlerine sabrederler ve onların bu boz sözlerine karşılık sizinle bizim aramızda ne hayır ne de şer vardır. Biz sizden selamette bulunmaktayız. Siz de halinizi düzelterek selamete kavuşun derler. Geceleri namaz ve zikir ile geçirirler. Dualarında cehennem azabından Allah'a sığınırlar. Allah için yaptığı harcamalarında gayet cömert olurlar. Fakat aileleri için yaptıkları harcamalarda iktisatlı olurlar ve kendi işlerinde de gerektiği yere gerektiği kadar harcama yaparlar. Allah Teala İsra Suresi 78 ve 79. ayeti kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Ekimis salate lidluki şemsi ila vasakil leyli ve Kur'anel fecr. İnne Kur'anel fecr kana meşhuda. ومن الليل فتهجت به نافلة تليق asa ayyeb aseka rabbuka maqaman mahmuda ey habibim güneşin zeval öyle vaktinden iyice gece oluncaya kadar öyle ikindi akşam ve yatsıda namaz kıl ve sabah namazını da kıl çünkü sabah namazı şahitlidir ey habibim gecenin bir kısmında da Beş vakitten fazla sana mahsus bir farz olarak teheccüd namazını kıl ki Rabbin seni makamı mahmuda ulaştırsın. Yine Allahu Teala Hud suresi 114. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ve aqimus salate tarafeyn nehari ve zulfam minel leil. İnnel hasenati ذَٰلِكَ ذِكْرَى لِذَّاكِر۪ينَ Gündüzün iki tarafında öğle ve ikindi ve gecenin gündüze yakın zamanlarında akşam, yatsı ve sabah namaz kıl. Muhakkak ki iyilikler kötülükleri giderir. Bu nasihat alanlar için bir öğüttür. Son olarak Allahu Teala Rum Suresi 17 ve 18. ayeti kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Fesubhanallahi hayne tumsuna ve hayne tusbihun. Ve lehül فِي السَّمَاوَاتِ vel ardi ve تُزْحِرُونَ ve hayne tuzhirun. O halde akşama girdiğiniz vakit ve sabaha erdiğiniz vakit Allahu Teala'yı tesbih edin, namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd ona mahsustur. Günün sonunda ve öğle vaktinde de Allahu Teala'yı tesbih edin. Bu ayeti kerimede tesbih edin diye geçen ifadenin buradaki anlamı namaz kılın demektir. İbn Abbas radıyallahu anhuma bu ayetler hakkında şöyle buyurmuştur. Bu iki ayette beş vakit namaz vakitleriyle beraber bildirilmektedir. Burada geçen akşama girdiğiniz vakit akşam ve yatsı namazı, Sabaha erdiğiniz vakit dediği sabah namazı, günün sonunda dediği ikindi namazı ve öğle vakti dediği de öğle namazıdır. Değerli kardeşlerim, gece ve gündüz yapılacak dua, zikir ve tekrar edilecek namaz ve benzeri ibadetleri bildiren ayet-i kerimeleri sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.